Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizlerle tulumba tatlısı yapacağız. Böyle güzel tarifler için bizi takipte kalın. Ben burada şerbeti hazırlarken Falez'in indüksiyona uygun tenceresini kullanıyorum. Aynı zamanda granit muhteşem bir ürün. Şöyle 2 su bardağı şekeri tenceremin içerisine döküyorum. 1,5 su bardağı su. Kaynamaya başladıktan sonra yarım limon suyu güzelce karıştırıyorum. Şerbeti 3-4 dakika kaynatıp kenara alıyoruz. Şerbetimiz hazır. Kenara alıp soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğurken biz burada tulumbamızın hamurunu yapmaya başlayacağız. Bunun için 1,5 su bardağı su, 50 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı elma sirkesi. Elma sirkesi hamurunuzun kıyır kıyır olmasını sağlayacaktır. Tuz. Güzelce karıştırarak tereyağların erimesini sağlıyoruz. Burada Falez'in granit indüksiyonlu tavasını kullanıyorum. Çok rahat oluyor. Aynı zamanda yapışmadığı için bu hamuru yaparken de çok pratik oluyor. Şöyle güzelce yağlar eriyene kadar karıştırıyoruz. Tereyağımız eridi. İçerisine 1,5 su bardağı un ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırarak 5-6 dakika pişireceğiz. Hamurumuz pişti, unun kokusu gitti. Şimdi kenara alıp soğutuyorum. Daha sonrasından içine yumurtaları ilave edeceğim. Ama mutlaka soğuması gerekiyor. Harcımızı mutfak şefinin içerisine döküyoruz. Düşük devirde karıştırmaya başlıyoruz. 3 adet yumurtayı tek tek içerisine ekliyorum. Harcımız hazır. Şöyle bir adet sıkma torbasının içerisine yıldız duyumu bırakıyorum. Şöyle herhangi bir kaptan yardım alarak hazırladığımız harcı içerisine döküyoruz. Torbanın içerisindeki fazla havayı alıyorum.
Bu şekilde ağzını bağlayıp uç kısmını kesiyorum. Falez tenceremin içerisine 2 su bardağı sıvı yağ ekledim. Altını açtım. Burada yağımızın çok fazla ısınmasını istemiyoruz, yoksa tulumbaların içi pişmeyecektir. Ilık olan yağımın içerisine tulumbayı sıkmaya başlıyorum. Tulumba tatlımız pişti. Şimdi yağdan alıp ılıttığımız şerbetin içerisine atıyoruz. 1-2 dakika şerbette tuttuktan sonra süzerek servis kaseme alıyorum. Çıtır çıtır tulumba tatlımız hazır. Herkese afiyet olsun. Bu ve bunun gibi tarifler için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.